Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere AliExpress'ten aldığım Hulkbuster oyuncağını göstermek istiyorum. dört yüz seksen üç lira. sekiz, toplam sekiz yüz seksen dört lira. Görüntüleri de hoş duruyor. Yorumlarına baktık. üç kişi beş yıldız vermiş. üç kişi yorum yapmış. beş yıldız vermişler. Biz de almaya karar verdik. Ürün böyle. To- tahmini beş gün sonra geleceğini düşünüyoruz. Elimize geldiği gün ürün açılışını yapacağız. Görüşmek üzere ve bay bay. Ee, Neyse biraz daha göstereyim. Ürün görmüş olduğunuz gibi güzel duruyor, hoş duruyor. Elimize geldiği gün ürünün açılışını yapacağız. Takipte kalmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim.